Trochlea humeri diyoruz. Burası ulna yapacağım. Tamam mı?
Trochlea.
Trochlea mediale, capitulum laterale. Hemen üstünde şunlara da küçük çıkıntılara da epikondil diyoruz. Epicondylus medialis, epicondylus lateralis. Şunlar neydi? Crista supraepicondylaris medialis, crista supraepicondylaris lateralis.
Lateral.
Bunlar da margolarla devam ediyordu. Tamam mı? Humerus da bu kadar.
Trochlea neresi?
Hocam şu deliğin adı neydi ya?
Trochlea, humeri.
Pro.
Trochlea, capitulum. Baş, capitulum, baş gibi şuna benziyor.
Arkadaki adı neydi?
Capitulum laterale.
Fossa olecrani. Tamam mı?
Capitulum laterale.
Bunları siz de çalıştınız. Capitulum humeri. Bunu çalıştığınız zaman aklınızda kalacak, tamam mı?
Bunlar.
Zaten Sobota'da falan çok güzel dersler, şeyler var.
Evet. Bir de proksimal bir distal. Proksimal, şurası distal.
Neye bak?
Tokmak gibi la.
Aa dur şey bulmaya geldim.
Bu ne?
Radialis mi?
Ulna.
Hayır.
Radialis.
Ulna mı? Radius.
Ne fark var?
Radius. Hatta büyük.
Radius daha büyük.
Hocam küçük görmeden küçük olduğunu nasıl anlayacağız?
Büyük küçük diyemezsin. Bunların ikisi aynı kemiğe ait, ya aynı insana ait değil, tamam mı? Yani öyle bir işte ikisi değilmiş.
Şöyle bakalım.
Kadavradan çıkmamış. Tamam mı?
Hangisi radius hocam şimdi?
Hangisinin radius olduğunu
Radius böyle küçük olan, ya ulna olan böyle
Hangi
Anatomik fotoğrafı şöyle.
Hocam bunlar demedim. Bak şu.
ulna ön.
Anatomik fotoğraf dışta radialis dışta ulna.
Bak şu radialis.
Ah sen anla.
Buyurun.
Anlatın.
Sordu da söyledi işte.
Hocam padalasını hoş görün.
<laughs> Ön kol kemiğinden bahsediyoruz. Radius ve dışta olan. Lateralde radiusumuz var. Tamam mı? Hangisi olduğunu nereden anlıyoruz? Sağ mı sol mu? Processus styloideus var. Bakın alt kısmında proximalin, distalinde bir tane çıkıntısı var. Processus'u. Ve ön kısmında tuberositas radiis'i var. Önde bir çıkıntı, alt kısmında bir proses var. Bu laterale gelecek. O yüzden laterale geleceği için şu şekilde, tamam mı? Lateralde processus styloideus, önde tuberositas radii.
Öndeki sıkıntı kim oluyor?
Radi. Tuberositas radi.
Değil mi?
Evet.
Radiye çıkıntı yapan anlamda.
Radiye çıkıntı yapan taraf.
Tamam mı? Ön tarafa gelecek bu.
Tamam.
Bu da dışa gelecek.
Ha tamam.
O yüzden sol şimdi. Şimdi yine bunu üç.
Bir de kısa bir şey gelecek değil mi? İki tane var mı?
Evet canım. Processus styloideus dışa gelecek.
Bir de kısa bir şey
Şimdi yine extremitas proximalis, corpus'u ve distalis var. Bunun kaputu, baş kısmı proximalinde, tamam mı? Bu kısım. Şu üstünde bir böyle şey var, çukurcuk var. Buraya fovea articularis diyoruz. Fovea çukur anlamında. Fovea articularis yani ekleme katılan çukurcuk. Etrafında böyle bir yapımız var. Bu da ulna ile ekleme katılıyor. Circumferentia articularis diyoruz. Çepeçevre olacak circumferentia. Çukur olduğu için fovea articularis. Tamam mı?
Hemen altında yine collum'u var. Bu ekstremitede var.
Oldum.
Collum radiisi var. Ve şuradaki çıkıntıya da tuberositas radii diyoruz. Tamam mı? Bu kadar.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Bu çukurcukları ben şimdi karıştırdım. En çukur olandan en az çukur olana kadar. Şimdi sulcus, fovea falan böyle hepsi bir aynı anlama geliyor ya.
Hepsi aynı anlamda mı?
Yani
Ya onların hepsi yani şey olarak
hepsi çukur ama
Ezberleyeceğiz.
Genel olarak ezberle ya.
ezberle onun bir şey yok. Hani
Kavita diyorlar.
ya ben sana mesela şuraya ok koyuyor, şurada, buradaki yani işaretli yapının adı nedir diyor.
Adı ne? Neydi? Çıkıntıydı.
Hayır canım, şunun üzerine ok koyuyor mesela. Ne, bunun adı ne? Tuberositas radii.
Boğazımda kaldı ya.
Hocam siz sınava nasıl çalışıyordunuz?
Onu getiriyor, tamam mı?
Şuna bak.
Nasıl çalışıyordunuz?
Valla önce işte Sobotta'dan ezberliyorduk, sonra da bunlara bakıyorduk.
Tekerleme gibi şeyleri var mı? Onları da
Çap.
Olursa söylerim.
söylerseniz arada.
Hocam bu kemikler nerede satılıyor?
Bana seçelim.
Satılmıyor canım.
Kasapta.
Hocam çıkarabilir miyiz?
Hadi hadi daha ders bitmez.
Yani böyle.
Hadi hadi.
Yok şöyle çıkarmak yok. Genel tekrar zamanında gelip burada çalışır.
Hayır hayır yani mesela mezardan falan hani. Mezardan falan.
Ay ne bileyim Allah aşkına çıkarabilirsin yani.
Çalacağım mı?
Hayır yapanlar var mı? Yani bizim okul temizliyor mu hani?
Artık benim.
Ay hiçbir fikrim yok yani.
Hadi devam edelim.
Tamam mı?
Çalacağım
Neresinde kalmıştık ya? Unuttum. Ha, korpusundayız.
Hocam siz tuberus humerus dediniz.
Tamam mı? Tuberositasını söyledik. Korpusuna geldik. Korpusunda yine kenarlarımız ve yüzlerimiz var. Bu sol tarafında Margo interossea. Interosseus. Tamam mı? İki kemik arasında. Margo anterior. Yani çok belirgin değil Margo anterior. Arkadaki de Margo posterior. Bunların yüzü var tabii. Facies anterior, facies posterior, facies lateralis ama faciesleri muhtemelen falan sorsalar şunu sorarlar ya da belirgin bir şey de gösterirler, tamam mı? Yani bakın hani nereye bakıyor ona göre yani margoları da öyle ezberlemeye çalışmayın.
Margoni
Margo kenar, facies yüz, tamam mı? Interosseus. Bak bu önemli. Tek farkı bu, interosseus.
interesiyor.
Lateralis posterior.
Orası daha sivri değil mi?
Hı, tabii içe baktığı için daha sivri. Distal kısmına geldik. Burada şimdi önemli ne demiştik? Processus styloideus radii. Tamam mı? Çünkü bu radius'taki olduğu için processus styloideus radii'miz var. Arkada da bir çıkıntımız var. Tuberculum dorsale. Bunun pek kalmamış. Tamam, tuberculum dorsale.
Ben dorsal.
O şeyde görürüz. Yani arkadaki çıkıntı tuberculum dorsale, processus styloideus radii. İki tane de şeyimiz var.
Proses.
Facies articularis carpalis.
Radius.
Tamam mı? Şu alt facies articularis carpalis.
Facies articularis.
Karpal kemiklerle eklem yapar.
Kalp
Facies articularis carpalis. Burası da incisura ulnaris.
Kalp bilek mi?
Tamam mı? Ulnar kemikle yapacak içeride. Incisura ulnaris, facies articularis carpalis. Processus styloideus, tuberculum dorsale.
Hocam sınavda test olarak soruyorlar değil mi? Hani.
Labı da var.
Lafta hayır. Lafta normal yazıyor.
Yapma ya.
Lapta normal, lapta böyle bunu koyuyor mesela. Şuradaki çıkıntının adı nedir diyor. Tamam mı?
Tamam.
Canım gösteri gösteri yapma istersen.
Tamam mı? Radius da bitti. Bakarız tekrar. Siz bir bakın. Bu da ulnamız.
Meşhur.
Bunu da yine iç kısımda inceliyoruz.
Kapı.
Extremitas proximalis'imizde ne var? İki tane çıkıntı, iki tane çentiğimiz var. Tamam mı? İki çıkıntı kocaman gördüğünüz yer olecranon. Nereye giriyordu?
Omuz.
Humerus'ta fossa olecrani'ye gidiyor.
Ay,
Tamam mı?
Posta öyle
Olecranon şurası. Tamam mı? Ama bunun altı hep gitmiş. Şurası processus coronoideus. Şu öndeki saç gibi
Tolga bakar o Tolga.
Processus coronoideus.
olan processus coronoideus.
Korona neydi bir şey?
Korona
Saç.
Taç.
kaç?
Tamam mı? Coronoideus.
Korona
Olecranon. Daha sonra şuradaki şeye, çentiğimize de incisura <clears throat> trochlearis diyoruz. Tamam mı?
Trochlearis.
Incisura trochlearis.
Söyle ya.
Okay.
Okey.
Neyimiz var başka?
Incisura trochlearis.
Şurası da incisura radialis. Radial kemikte.
Radial kemik çekikten.
Radius'ta şey yaptığı
Şu
Ha.
için.
çıkıntı gidiyor değil mi oraya hocam?
Ulna'nın üzerinde incisura radialis.
Bunun üstüne tuberositas
Oraya giren şu çıkıntı mı hocam?
Hayır canım, öyle değil.
radium ulna mı geliyor?
Şu yuvarlak kısmı işte şöyle duruyor bak.
Ha tamam.
Okey.
Burada akraba oldu.
Kapısına yapalım.
Bir de tuberositas ulna'mız var. Yine ön tarafında. Tamam, tuberositas ulna.
Ne yapıyorsun?
Radius'ta da vardı. Bunda da var. Tuberositas ulna'mız. Korpus'ta yine klasik. Radius'ta da ulna'da da şeyde de oğlum bu. Kenarlarımız ve yüzlerimiz var. Tamam mı?
Sağ sol olduğunu.
Evet.
Bu da nereden anlayacağız? Şurası bir kere arkaya gelir, tamam mı? Ve şuradaki şurası radialsi içe gelecek.
Şey geldi.
Doğal olarak bu sağ. Çünkü radius dışarıda, bu medialde olduğuna göre bu böyle.
Evet.
Zaten bir de ucunda processus styloideus olacak ama bunda yok. Olan bir tane gösteririm size. Bu da dışa gelecek. O da lateral. Tamam mı? Yani iki tane elimize laterale gelir. Radius'unki laterale, şeydeki bu ulna'nınki mediale gelecek. Tamam mı? Şu şekilde duracak. Yine bunun tuberositas ulnası öne geliyor. Korpus kısmına geldik. Margo interosseus yine. Bak keskin.
Sivri. Sivri.
İki kenar. Margo anterior, margo posterior'su var. Interosseus'ta crista musculi supinatorius var. Tamam mı? Crista musculi supinatorius. Yani supinator kas buradan başlıyor. O yüzden. Facies'lerimiz var yine. Facies anterior, medialis ve posterior. Tamam mı? Ya üzerinde şu deliklere de ne diyorduk? Foramen nutritium.
Korona.
Korona.
Damarların yeri. Tamam mı? Hepsinde olmayabilir. Hani ama olur da gösterirlerse bir başka bir foramen olmaz. Foramen nutritium. Şimdi extremitas isterseniz size anlatmak isterim ama bunun yok. Bir tane hepsini bitirdikten sonra birinden bulalım. Tamam mı?
Hocam bir uzun koldan bakabilir miyim?
Ama onları da bakabiliriz. Öteki kolu verin.
Uzun kol kimde?
Kolu verin.
Kolumuzu
Kolu verin.
Kolumu uzatın.
Kolu kim aldı?
Samimiyet ne abi?
Yani.
Aman da aman.
Olur vallahi bundan sonra kolla da mı aldatıyorsun oğlum ben?
Bakın bunun da processus styloideus var.
Burada.
Tamam mı? Styloideus ulna. Çıkıntı processus demek yani.
Protest.
Styloideus kimin?
Kendi hallolur.
Ulna. Ulna'nın processus styloideus. Ulna'nın kaputu distalinde, tamam mı?
Yani.
Genelde bütün kemiklerinki proksimalde olur değil mi? Humerus'un, radius'un, ulna'nınki distalde.
Ben kötü oluyor.
Kaput.
Güzel.
Ulna ve yine etrafında circumferentia articularis var. Şeydeki gibi, radius'taki gibi. Ama bunun distalinde circumferentia.
İşte. İşte proksimal.
Tamam mı? Processus styloideus, circumferentia ve kaput. Bunun alt kısmında özel bir adı yok. Tamam mı? Hani orada demiştik ya facies articularis carpalis diye. Bunun öyle bir faciesi yok. Tamam mı?
Ömrünü verir misin abi?
Ay yorulduk. Neyse hadi az kaldı.
Ozan ne yapıyor?
Küçük kemiklerimize geldik şimdi. Karpal kemiklerimiz.
Aman tanrım.
Bunları yok.
Ozan varsa biraz da Fabio'ya gitmiyor.
8 tane bunlar, tamam mı? Şuradan bakalım.
Bakalım. Bilektekiler 8 tane değil mi hocam?
Bilektekiler şunlar, tamam mı?
Oldu.
Şunlar.
Evet.
Şimdi burada önemli olan bunlardan her sınavda bir tane böyle korlar, tamam mı?
Hocam bu tarafa.
Derler ki bu kemik ne?
Ne? Tabii ki.
Evet.
Yuh derim ben de.
Tamam mı? Şimdi bunların sırasını bilmek önemli teorik sınav için.
Hocam bir de bir şey sorabilir miyim? Pardon. Bunun mesela şu kemiğin
Bakarsınız şimdi canım.
çukuru bunun işte şurasına buna girmiyoruz değil mi?
Hayır hayır o önemli. Hayır bunu çıkıp
Kemiğe
Kemiğe
adını bilmen yeterli, tamam mı?
Kemiğe
Oley 3 bana gelmiş. Ben buna çalışmıştım zaten.
Ben aldım hocam.
Her sınavda geliyor yani ona göre.
Aferin. Her sınav bir tane muhakkak koyarlar ve derler ki bu nedir?
Hocam bu için ezberlemeyelim bence. Geçelim.
Ben sizin yerinize olsam anatomi çalışıyorum çünkü histo sorularını zaten yapamıyorsunuz.
No.
Geçen hafta ya baktık da yani anatomi soruları kurtarıyor sizi.
Sınavda mı?
Benden size söylemesi.
Evet.
Anatomi kurtarıyor.
İkisi ben de öyle söylüyor.
Çünkü histoda şöyle bir şey oluyor.
Gel onu bul.
Okun ucundaki hücre nedir diyor ve oynatma gibi bir imkanınız olmadığı için yani en kolay anatomiler oluyor. En azından anlattığımız şeyi soruyoruz ve kolay şeyler. Anlatmadığımız hiçbir şey sormuyoruz. Öncük cıncık benim burada anlatmadığım şeyleri çalışmayın.
Hocam mesela humerus gelip bu hangi kemikti falan demezler.
Ya o kadar basit sormuyoruz.
Niye?
<laughs>
Hocam bir tane sorun bari.
Hadi başlıyoruz. Şimdi anatomik pozisyondayız, tamam mı? Bu da anatomik pozisyonda hastamız. Sağ eli, tamam mı? Anatomik pozisyon sağ eli. Bunlar iki sıra. Proksimal ve distaldekiler olmak üzere. Tamam. Sen tut şöyle. Tamam mı? Sağ elimiz bu. Proksimaldekiler ve distaldekiler.
Hocam.
Sırayla başlıyor. Dörder tane. Dört tane proksimalde, dört tane distalde var. 8 tane, tamam mı?
Dıştan içe doğru sayıyoruz. Scaphoideus. Bunların başında os var. Os scaphoideus. Tamam mı?
Os kafeide.
Of.
Bunları söyleyeyim. Sonra os lunatum. Tamam mı?
Lunatum.
She looks to triquetrum ve pisiforme. Tamam mı?
Hocam bir daha. Bir belki forme bu.
Scaphoideus. Tamam mı? Lunatum, triquetrum, pisiforme. Bunun bir tane şeyi var. Trix var. Evet. Tekerlek var. She looks too pretty. Bu proximaldekiler try to catch her. Tamam mı?
Oh.
Hocam yavaş yavaş yani.
She looks too pretty.
Yap yap.
Try to catch her.
Allah Allah.
She looks too pretty.
Artık öyle yakalamaya çalış.
Try to catch her. She looks so pretty.
Kaçırma aman.
Try to catch her.
Onu ezberleyeceğim ve kemik adı yazacak.
Ben
<laughs>
Bunun ne olduğunu anlamadım. She looks too pretty. Pretty.
Su fazla olan su, öyle su değil.
Pretty. Tamam anladık.
Şey demiştim.
Yok ya.
Ha yarın.
Hayır, hayır etmez. Proximaldekileri söyledik. Tamam. Scaphoideus, lunatum, triquetrum, pisiforme. Şimdi distaldekilerine